Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben periodontoloji ve implantoloji uzmanı Doktor Osman Öztürk. Bugün sizlere implant uygulamalarında P R F ve P R P'den bahsedeceğim. Son yıllarda gelişen doku mühendisliği sayesinde hastalarımızın kendi kanından elde ettiğimiz otolog ürünlerle tedavi seçeneklerimiz bulunmaktadır. Bunların başında trombositten zengin plazma ve trombositten zengin fibrin olarak adlandırılan P R F ve P R P uygulamaları vardır. P R F ve P R P hastanın kendi kanından elde edilen pıhtılaşma ürünlerinin farklı işlemlere maruz bırakılarak serum ve fibrin olarak elde edilmesidir. Bu aşamada dokuyu yenileyecek büyüme faktörlerinin ortaya çıkması ve kök hücrelerin elde edilerek implant uygulamalarının süresinin azaltılması, hastaların ağrı ve şişlik kontrollerinin sağlanması amaçlanmaktadır. Elde edilen fibrin ve plazma dokuda rejenerasyonu arttırarak yenilenmeyi ve iyileşmeyi hızlandırır. Bu hücreler her cerrahi operasyonla beraber kombine şekilde kullanılabilir. Yeni kemik oluşumu için kemik tozlarıyla beraber de kullanılabilir veya tek başına da yeni kemik oluşumunu indükleyebilirler. Bunun yanında yumuşak doku iltihaplarının tedavisinde ve diş eti çekilmelerinin tedavisinde de kullanılabilmektedirler. Bu ürünler hastanın kendi kanından elde edildiği için herhangi bir iltihap yanıtı oluşturmadığından öngörülebilir ve sorunsuz tedaviler sunmaktadır. İmplant uygulamasıyla eş zamanlı olarak P R F ve P R P uygulaması yaparsak eğer hem yara iyileşmesini hızlandırırız hem de kemik iyileşmesini hızlandırmış oluruz. Bu sayede standart implant uygulamalarında olan üç aylık süreyi çok daha kısa sürelere düşürebiliriz. Bu uygulama ile implantı daha aktif hale getirerek kemikle entegrasyon sürecini hızlandırıp kaynaşma süresini de daha aşağı çekmiş oluruz. Ayrıca P R F uygulaması hastaların implant sonrasındaki dönemde ağrı ve ödem kontrolü sağlayarak daha kolay bir hafta geçirmelerini sağlar. Bunun yanında çene kemiğinin az olduğu kemik durumlarında implant uygulamasına fırsat tanırken hastaların yara iyileşmesinin bozuk olduğu, diyabet gibi sistemik hastalıklarda da bizim için uygun ortamı sağlamaktadırlar. Doku mühendisliği ve rejeneratif ürünlerin üzerinde yapılmış bilimsel çalışmalar sayesinde kemik oluşumunun daha hızlı olduğu ve oluşan kemiğin çok daha kaliteli olduğu gösterilmiştir. Bu sayede implant uygulaması hastalar için korkusuz ve sorunsuz hale gelmektedir. Tüm bu ürünler hastanın kendi kanından elde edildiği için basit, ulaşılabilir ve ucuz yöntemler olarak tedaviye girmiştir. İmplant yaptıracak olan hastalarımızın tedaviden korkmamalarını öneriyor. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.